Mobile Legends.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde Barats var.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Aldık, oynayacağız. Dün bir tane takımda Barats oynayan eleman vardı.
Smash them!
Barats'la alakası yoktu.
All troops deployed.
Şöyle bir canım çekti. Karşıda Valir var. Biraz sorun yaşatabilir ama çok tankiyiz. Gloo, ben, e, Grock, Lesley var ya. Lesley için biçilmiş kaftan bir maç. Yani bu oyun uzarsa o Lesley'in önünde üç tane çar olacak. Öyle düşünün. Blue'dan başladım bu arada. Blue'dan daha çok stack kasılıyor. O yüzden böyle bir şey yaptım. Erken oyunları sorun yaratabilecekler aslında. Ee, o yüzden bence bence şuna gitmeyin aga.
Initiate retreat!
Gitmeyin. Valir sıkıntı. Yanında Fredrin var. O da sıkıntı. Gloo bir can. Glow'nun geleceğini düşünseydim oraya oynardım ama girmeyeceğim. Bak bizimkiler dayak da yemiş. Öldüler de. Ama girme daha, Valir var, Fredrin var ya. Geri çekil atıyorum. Mid'de bir tane adam ikinizi birden dövdü Valir. Döver babacım. Döver, ağzını burnunu kırar. Ver bakayım bana şimdi şunu. Valir'le bir level'da iki level'da savaştıysan falan şaka olmaz. Alır kolunu bacağını. Yırtar seni, öyle söyleyeyim sana. Bir dört olup şu elemanı yutabiliriz. Ne girmiş? Taş taşları girmiş. Az önceki oyunda da maç e, karşı takımdaydı. Sürekli bana taş basıyordu. Bir Mia oynayayım dedim. İçine ettiler maçımın da. Bu maç elimde güçlü pik var. Dur bakalım şuradan bir stack alayım. Şimdi vuracak bir şey lazım bana. Ee, şuradan biraz orman siteyi falan. Hemen kaplumbağa geldiği gibi girmeyi düşünüyorum. Faşa gene düştü.
Initiate retreat!
Gel babacım şunu alalım hemen. Şunu direkt alabiliriz. Üstte yattılar aşağı. Yine Valir vakası yaşadılar orada kesin. İzlemedim ama. Yani abi erken oyunda Valir'e üstünlük vermeyeceksin abi. Agresif yapmayacaksın ya. Basit aslında ama.
Request backup.
Kayma skill'i var onun, neyse. Oraya mı gireceğim? Pençem yok.
Cooldown.
Küçülmeyeyim önce bir dur bakayım bir. Aldım babacım onu içime. Lan alama. Aa! Kaçtı. Gireceğim mi? Giremedim. O, araba geliyor. Önüne geçebilirim aslında ama. Aha kötü yerde kaldılar. Kötü yerde kaldılar. Bir de ben benden stun yiyecek. Oy çok güzel fight. Helal lan Grock, güzel taş. Yalnız orada yutmuştum onu da çıktı ya. Yutmamdan kurtuldu. Hemen bir tane abi erimiş esans yapıyoruz, tamam mı? Erimiş esansı yaptıktan sonra cam basan ekipman artı parlak zırh. Valir'in hakkından gelir parlak zırh. Sonra bir e, kemer memer alabiliriz bu maç. Ya full tank gitmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Guardian Miğfer zaten hasar vurduruyor. Kemer kullanabilirim slow vermek artı hasar atmak için.
Ee, aynı zamanda ekstra bir hasar ekipmanına gerek kalmaz diye düşünüyorum ama bakacağız duruma göre.
Not ready.
Şimdi Clint'i var bunların. Skill shot vuran bir A D C. O yüzden bana şu küçük zırh parçasını da ver bir. Küçülüyorum, küçülüyorum, küçülmeyeyim, küçülmeyeyim, küçülmeyeyim. Gel ver bakayım buraya. Nem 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 nem. Hop! Lan, lan adamı yuttum, ağzımdan aldın lan. Lan adamı tam yuttuydum, ağzımın içinden çekti, çıkarttı, aldı kili ya. Neyse. Pençe de attıydım ona ama bizim A D C iki kere düşmüş. A D C'miz zor olmuş. Ona gitmek lazım ama Clint'i fiskemle düşüremeyebilir. Şey fiskesi var, düşüremeyebilirim, yutamayabilirim.
Ult is not ready.
Bir kuruş ormanlarıma döneyim. Kaplumbağa da yukarıda. Yukarıya doğru rotasyona çıkacağım tekrar. Mavim biterse manam da az ama. Nazar boncuklarını bir toplayayım. Geliyorum yukarıya. Fight'ı yukarıya taşıyalım abi. Kaplumbağa da var ama güzel temiz bir fight istiyor bizden. Aksi halde yatarız orada. Geldim. Ver şimdi şu cam basan ekipmanı. Bana vuracak bir şey lazım. Hadi hadi go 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 go. Fight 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 fight. Fight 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 fight. Çok güzel, ben de stunladım. Yutuyorum onu. Aldım içime. Puh kafasına. Kaplumbağaya vuramıyorum. Aha aldım. Güzel. Nice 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 nice. Onu kesersiniz siz, ben gelmiyorum. Süper abi. Glow on numara genge geldi. Grok da çok sağlam kafa atıyor. Bak ikidir tam böyle dar alanda yakalıyoruz onları. Onlar bizi yakalasak çok fena yapacaklar. Ama biz onları yakalayıveriyoruz. Güzel oluyor. Şimdi sitemiz iyi. Araba gelmiş bir de. Orada ne oluyor? Ver pasını babacım. Oyna, oyna. Messi, Messi. Verdi pasını. Valir mi? Oy, Valir mi? Ben bunu redine sarkarım babacım. Aha, yukarıda A D C de dayak yemiş. Güzel, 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 güzel. Ben bunun redine sarktım hocam. Aha. Hadi. Bir pençe koydum ona. Güzel. Slovya'da. Lan bırak beni, kule altına götürüyorsun. Arkadaşlar ben kaldım geride. Arkadaşlar ben kaldım. Güzel. Çıktık. Nice. Bu iyi oldu. Şuraya bir tur Q atalım. Arkadaşlar sürekli bir şey vurmanız lazım. Altta yirmi beş stack var ya. yirmi beş stack'ken deli dana güçlü oluyor char. Ama stack'in küçükse, yani küçüksen, küçük haldeysen nane yedin abi. Bir de Guardian Miğferi aldığınızda base atmanıza gerek kalmıyor. Sürekli canınızı dolduruyor. Kolay kolay base atmayın bu char'la. Base attığınızda stack'i toplamak e, çok vaktinizi alacaktır. O yüzden base atmamaya çalışın. Guardian Miğferi bitmek üzere, çok az kaldı. Yukarıda bir fight çıkacak. Çıkmış hatta. Hmm, gel bakalım. Aldım seni içime. Yapış oğlum duvara. Zıpang. Güzel.
Valir bizi toksikliyor ama. Hmm, yürüyemiyorum, aldı bacaklarımı. Al bakayım sen şu tükürüğü. Lan lan bırak lan beni. Lan bırakın lan beni. Lan bırakın. Güzel. Çarptı bana ama sattı. <laughs> Canını yiyeyim uçarın ya. Deli gibi tanklıyor vallahi. Deli gibi tanklıyor. Arkadan da Lesley Faşa zangur zungur vuracak late'de. Çok güzel tercih. Ver bakalım. Guardian miğferimiz de bitti. Şimdi bize bir tane parlak zırh ver hocam. Ee, stun atmazsa bana alırım onu. Güzel. Atamadı da. Yiyeceğim bunu. Yedim bunu. Nem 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 nem. Puh, çarpıştırdım. Çarpışan araba gibiler kardeşim. <laughs> Aldım onu mancınık olarak kullandım. Attım kafasına, zank etti. Kafası yarıldı kafası. Lan araba gel buraya, gel buraya gel. At şuna bir kuş. Hop stack alayım. Lan stack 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 stack. Tükürmem lazım, tükürmem lazım. Puh. Yapıştırdım buraya. Aha dil atmaya başladı. Küçülmüş demek oluyor. Dil atarsa küçülüyor çar. Oradan anlarsın zaten. Dil atıyorsa küçüktür. Taş attı bana. Ya buraya. Ya buraya. Kaçaman kurtulaman. Ya buraya Valir. Ultin yoksa seni yutarım. Seni yutarsam. Lan kolumu bacağımı aldı bu çar. Yürüyemiyorum arkadaşlar. Yürüyemiyorum. Bacaklarım yok. Tamam. Biraz hızlandık gibi, güzel. Yavrun çarı ya. Ben de çok seviyorum onu oynamayı da. Abi kolunu bacağını alıyor resmen hero. Tam bu maçın çarı var ya. Tam bu maçın çarı. Bu maçta alınabilecek en güzel middeki büyücü. Support da olur abi. Araba yerine support Valir olabilirdi. Yanına bir de change koy babacım. Allah! Yürümeyi unutur ki rakip. Oy, böyle bir combo gelmez mi peki? Support Valir. Yanına mid change. Rakibin kolunu bacağını alan ikili. Tank olarak da şey X P ya da Glow al. Glow da çok deli suda batıyor. Bizimkiler yatı vermiş. Geliyor mu? Keseriz burayı. Şu Valir'i aradan çıkartırsak. Güzel. Arabaya da pençe attıydım. Gel buraya, gel buraya. Al kafana. Bam. Kafasına. Valir'i aradan çıkartırsak e, bizi kesemezler kolay kolay. Özellikle Clint'i aradan çıkartırsak yine hasar yemeyiz diye düşünüyorum ama midimize yapışmışlar. Hmm. Arkadaşlar gelin şunu yutayım.
Attack the Lord diyor. Emin misin? Ee, sorun olabilir burası ama stack alayım. Araba geliyor. Şu parlak zırh bittiğinde biraz rahatlayacağım. Valir'den, Julian'dan hasar yemeyeceğim ama yine de bana toksiklik yapacaktır o Valir. Güzel, bitti. Şimdi antik ver bakalım. Arkadaşlar emin misiniz? beş kişi hayatta bak. Orada sıkıntı yaşatabilirler bana. Pençeyi ben atacağım oraya. Yani sorun yaşayabilirim orada. Darlayabilirler beni. Attırmayabilirler o pençeyi. Manam da biraz az. Mavim de bitti. İşin kötü tarafı. Vallahi burası sıkıntı olacak bana da, dur bakalım ya. Devam mı diyorsunuz? Hadi bakalım, bindik ve alamete gidiyoruz kıyamete. Aldım ben bunu. Yuttum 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 gari. Al orada tenhayı aldım. Manam bitti. Aha bende kaldı. Pençeyi atamadım ama Q'da kaldı. <laughs> Gel lan buraya. Manam yok. Gel buraya gel buraya gel buraya. Ne olursun bana. Mana ne olursun bana gel. Lan mana gel, mana gel, mana gel, mana gel. Gelmiyor. Ufalıyorum, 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 ufalıyorum. Küçülme, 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 küçülme. Küçülme, küçülme. Manam yok. Dostum mana yok. Dostum manam yok. Ulan çok güzel stunladın. Öldü. Gel bakayım sen şu tenhaya. Lan küçülmem, küçülmemem lazım. Çıkalım bir tur, bir tur çıkalım, mavi alayım. Evet, boyutu değil işlevi önemli çarın ama bu çar küçüldüğü zaman boyutu önemli oluyor arkadaşlar. Manam bitmiş, ufalacak çar. Q, Q W atamadıkça ufalacak çar. Ufalmaya doğru gidecek. Şimdi benim red buff'ı Lesley alabilir. Geldim oraya, geldim oraya, geldim oraya. Glocum, Glocum ölme. Glo, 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 glo. Şunu bir yakalarsam var ya, seni bir yakalarsam var ya, seni öyle bir yiyeceğim ki. Seni bir yakalarsam. Lan, lan araba geliyor, kaçın. Arkama saklanın, arkama saklanın. Arkamda kalın. Şunu da bir büyütelim. Oradan gelen büyü savunması da işime yarayacak. Son ekipmanla bir tane kemer koyacağım. Hatta dur kemer koyayım da ben şunlara bir slow atayım. Şimdi Lord beklesek iyi olabilir. Farmları güzel. Bizimkilerin de farmları güzel.
Battle spell is ready.
Ult is ready.
Red'i al dostum, red'i.
Launch attack!
Bence git bir red'i al. Umutsuzluğun da bittiyse bitmemiş. Çok güzel vurursun onlara da.
Launch attack!
Lord var, bence satacak bir hareket yapmayın agacım.
An ally has
Aksi halde arkadan hasar çıkmazsa biz bunları eritemeyiz. Onlar da çok tank. Şunu al dostum. Milletin A D C'si red almak için çırpınır. Bizim A D C red veriyor mu almıyor ya. Alsana oğlum şu red'i, al al. Alsana kardeşim. Şunu al al. Burayı itleyeceğim. Ee, alt taraftan da bir glow itse aslında onları bölsek falan güzel olabilir. Benim vurabileceğim objeler lazım. Lesley'in ölmemesi lazım. Lesley. Kilit nokta Lesley. Önünde üç tane dana çar olacak. Yani Titan gibiyiz abi. Titan, Titan. Önünde duracak üç tane Titanız ya. Araba geliyor. Gördüm onu. Arkamdan oynatabilirim sizi. Aha araba gelmiş gene. Sattı bu. Sattı bu. Lan da, sen, senin atacağın duvara şey yap. Tövbe tövbe. Ulan uzaktan eğitimle mezun olmuş inşaat mühendisliği öğrencisi gibi yine attı Grok. Deminden beri ne güzel taş atıyordu. Of güzel tuttu. Hadi. Yetişemiyorum ki, yürüyemiyorum. Bacağımı alıyor herif. Lan bırak. Lan bırak. Bırakın lan beni. Gel yuttum bunu. Gel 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 yuttum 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 yuttum. Al vur kafasına. Lan gelsenize arkadaşlar. Da, ayılarla güreşiyorum. Kurtlarla cebelleşiyorum. Valirle sevişiyoruz. Yani karşılıklı sevgi gösterisi yapıyoruz birbirimize. Slow atıyor bana, yürüyemiyorum. Bakıyorum böyle gözünün içine. Gel keseyim seni, gel keseyim diye. O da gelmem yok gelmem yok diye. Slow'u veriyor da gözüme, veriyor da gözüme ya. Pençeyi de Akdeniz attık. Muazzam. <laughs> Rakip gelse alacakmış demek ki ya. Tilt etti Valir beni ya. Bu maçta kesinlikle rakipte olsam Valir oynamak isterdim net. Tamam sattı o. Leslie vur kafasına zıpank zıpank. Güzel. Kemerim de bitik. Şunu da büyütelim. Ondan sonra bakalım keyfimize. Şu Valir'i teklerse Faşa bir de şey tekler. Leslie'yi tekler. Leslie önündeyiz, önündeyiz, önündeyiz. Dayağı yiyorum ben. Dayağı yiyorum. Korkma, korkma, korkma. Bana vuruyorlar. Sırtıma sırtıma vuruyorlar. Korkma. Önünde biz varız. Korkma.
Babacım ne yaptın? Yok bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Aha. Yanlış adamı yuttum. Arkadaşlar var mı destek? Atıyorum bunu geri. Arkam yok diye attım onu geri de diğerlerini stunlamak istedim. O yüzden attım. Arkamız yoktu.
Shut down.
Aha Faşa ölmüş.
Mega kill.
Gel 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 Lesley gel. Lesley gel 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 serbest. Lesley'e ulaşabilene aşk olsun ya. Baksana bak bak Lesley aralardan fındık fındık nasıl vuruyor ya. Oh verdi pasını. Oha çok vurdu çok vurdu. Tutuyorum ben o elemanı. Tutamadım ama olsun. Bir kişiyi kaybettik arkadaşlar. Titanlarımızdan birini kaybettik. Gel geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel geri. Gel geri gel. Lan yürüyemiyorum, aldı bacağımı. Allah arkadaşlar. Vallahi yürüyemiyoruz ya. Yürütmüyorlar arkadaş. Athena almış o Valir. Faşa onu teklemesin diye Athena almış. Faşa onu bir kesse var ya. Üf. Bir kesebilse ya da Lesley ona bir koysa. Araba da A P'ymiş. Oha. Lord gelecek. Bir Lord daha istiyor oyun. Lord'u alırsak herhalde bitirebiliriz. Önden yine gideriz biz. Arkamızdan da Lesley pataküte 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 vurur onlara. Kemeri satmak istemiyorum. Güzel bir slow'a ulaştırıyor beni. Hasar almayacağım. Ee, hasar alırsak kırılganlaşırız. Bir ekipman bile çok fark eder. Zaten jungle ürünümüz var. Oha yirmi beş stack doğdum. Oy. Yürüdükçe büyüdü ha. Güzel güzel. Şu Lesley. Fındık Lesley nerede? Bakayım arkadan arkadan. Pıt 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 pıt. Vur. Pıt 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 pıt. Lord var. Keselim onu, Lord alalım. O Valir. Oo, oo, paşa gitti. Araba geliyor. Bırak onu. Bırak onu. Yuttum.
Monster kill.
Lan. Ölmeyeydin iyiydi. Var mı destek bana?
Back up.
Bana destek yok. Danaya girer gibi girdiler vallahi. Taş maş basıyorlar bana arkadaşlar. Taş maş basıyorlar bana ya.
Ally has been slain.
Agacım ikimiz kaldık. Glo kaç. Glo kaç.
Initiate retreat.
Glo kaç kaç kaç. Glo kaç. Şu Lord'u sıfırlayacağım bir.
Bir sıfırladım bir tur. Oyalamaya çalışacağım. Oyalarsam kim geliyor? Faşa Lesley geliyor. Yani çok zor ama. Yutayım lan onu. Ne olursun yutayım. Yuttum. Gel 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 gel. Vur sırtına vur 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 vur. Sırtına vur sırtına vur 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 vur. Lan bir canı kaldı. Lord sıfırlandı. Lord sıfırlandı. Hadi Faşa. Hadi Lesley koşun lan. Kula toksikle orayı. Valir nerede? Valir base'e gitmesi lazımdı. Canı birdi. Toksikle orayı, toksikle orayı, toksikle, toksikle. Jungle'ı, jungle'ı, jungle'ı. Onu değil lan jungle'ı. Yapma be.
Enemy has been slain.
Güzel. Lan tam da Valir'i yuttuydum var ya. Vur sırtına. Lesley. Yapma be. Lan Grok ne yaptın? Grok yapma. Yapma onu yapma. Adamın canı bir yapma. Vallahi Lord da geliyor. Bitirirler. Eyvah. A D C'miz de yok, biter. Eh be Lesley. Eh be Lesley. Alaydım bir tane fırtına mırtına ya. Üçüncü umutsuzluğa niye gidiyorsun be kardeşim?
Our inhibitor turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Bitme ihtimali çok yüksek. Faşa da ölürse bitti. Bitti bu oyun abi. Lesley ölmeyecektin dostum ya. Araba geliyor araba.
Our base is under attack.
Yok abi. Yapabileceğimi yaptım yani. Maç harbiden Lesley'e bakıyordu ama üç tane Titan'ın arasından istediğimi yapamadım maalesef. Maalesef. Çok saçma sattılar ya. Birkaç yerde çok saçma sattılar. O Lesley benim elimde olsa ciddi söylüyorum şu üç tane tanki şampiyonun arasından patır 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 tek atardım. Bilmiyorum. Yani Glow'yla güzel oynadığımızı düşünüyorum. Baksana abi. iki yüz kırk altı K tanklamışım. iki yüz on iki K o tanklamış. Yani bir hasarın yüzde altmışını biz tanklamışız. Hatta yüzde altmış ikisini tanklamışız. Hasar da vurduk. yüzde on dokuza vurmuş. yüzde on dokuz ben vurmuşum. Yani elimden geleni yaptım. Keşke son ekipman fırtına alsaydı şu Lesley'i de seri seri koşup slow'ları yemeseydi. Patır patır vursaydı. Güzel olabilirdi. Ama iyi oyundu. Elimden gelen bu. Güzel hasar vuran kahramanın iyi konum alması lazımdı maçın late'inde. Böyleydi, eğlenceliydi ama umarım izlerken eğlenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Giderse bir like, bir yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.